Fehmi Koru, varsayalım başkanlık sistemine geçtik. 4 eski bakanla ilgili oylamada iktidar partisinin verdiği fire sorun oldu. Muhalefet bile oylamada yenildiğine üzülecek yerde AK Parti grubu fire verdi diye seviniyor. İşi aynı sıralarda politika yaptığı arkadaşlarından bazısını farklı oy kullandıkları için hainlikle suçlamaya kadar vardıranlar çıktı. Yüce Divan oylamaları genel kurulda gizli yapılıyor. Gizli oylamalar için partiler grup kararı alamıyor. Milletvekilleri üzerinde baskı uygulayamıyor, beklenen her milletvekilinin kendi vicdani kanaatine göre hareket etmesi, oyunu hiçbir baskı altında kalmadan kullanması. Fazla uzak olmayan geçmişte 1 Mart tezkeresi 2003 için yapılan gizli oylamada AK Parti milletvekillerinden 100 kadarı parti çizgisine karşı oy kullanmıştı. Sonraki gelişmeler vicdanlarının sesini dinleyerek sürüden ayrılanların haklı olduğunu gösterdi. Sözün kısası gizli oy milletvekilinin kendi müktesebatına dayanarak ve vicdanının sesini dinleyerek hareket etmesini sağlıyor. Bu da genellikle hayırlı sonuçlar alınmasına yol açıyor. Önceki gece yapılan gizli oylamada bazı milletvekillerinin farklı oy kullandıkları gerçeğinden umarım iktidar partisi gerekli dersi çıkaracaktır. Türkiye'nin adım adım başkanlık sistemine doğru yol aldığı kanaati iyice yerleşti ya, son oylama üzerinde düşünürken bir merak konusu beni etkisi altına alıverdi. Acaba anayasayı da değiştirerek sistemi bütünüyle Amerika'ya benzeyen bir ülkeye dönüşseydik, son oylama nasıl bir sonuç verirdi? Bildiğiniz gibi yönetim sistemleri değişse bile, her birinde yanlış yönlere gidilmesini engelleyici dengeler ve denetim mekanizmaları bulunuyor. Başkanlık sisteminde milletvekilleri dar bölgelerden tek tek seçiliyor. Bakanlar da parlamento dışından atanıyor. Bu sebeple bazen halkın seçtiği başkanla parlamentodaki çoğunluk farklı partilerden olabiliyor. Milletvekilinin kendi dar bölgesindeki seçmenlere karşı sorumluluk hissi, parti bağından ve başkana sadakatinden daha güçlü başkanlık sistemlerinde. Söz gelimi Amerika'da Obama'nın partisinden demokrat olduğu halde seçmenlerinin çıkarı öyle gerektirdiği için partinin ve başkanın bastırdığı yasa tekliflerine red oyu veren milletvekili ve senatörler çıkabiliyor. Hainlik ise parti çizgisinden ayrılmak, Amerika'daki başkanlık sistemi bol miktarda hain çıkaran bir sistem. Parti çizgisinden ayrılmadığı veya başkana sadakat göstermek gerektiğine inandığı için seçmenlerinin arzu etmediği davranışlara giren, onların çıkarlarına aykırı tekliflere oy veren politikacı, Amerika'da dar bölgeli ilk seçimde tasfiye ediliyor. Seçmene sadakat, parti ve başkan çizgisinde politika yapmaktan çok daha önemli Amerika'da. Böyle olunca, keyfi davranışlarla kısır bir zümrenin çıkarını gözeten oldu bittilerin yerini, kitlelerin çıkarı gözetilerek üzerinde uzlaşılmış yasalar ve uygulamalar alıyor.
Amerika'da Bill Clinton'ın Monica Lewinsky skandalıyla başkanlıktan gönderilmek istenmesini hatırlayanlarınız vardır. Clinton da aynı bizdeki dört bakan gibi iki kongrede kurulan komisyonda, ikincisi senatoda yapılan oylamalardan aklanarak çıkmıştı. Rakip Cumhuriyetçi Parti'nin bazı senatörlerinin lehinde kullandığı suçlu değil oyları sayesinde. Cumhuriyetçi senatörlerin hepsi suçlu oyu kullansaydı Clinton başkanlığa derhal veda etmek zorunda kalacaktı. Pazartesi günü Bakanlar Kurulu'nun Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanması, başkanlık sistemi yolunda yeni bir adım olarak görüldüğüne göre merakımı mazur görün. Acaba bizde Amerika tarzı bir başkanlık sistemi olsaydı, çarşamba geceki oylama nasıl sonuç verirdi? Fehmi Koru, Habertürk.